Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iş yerinde bereket ve nasip, iş yerinde bereket açmak için yapılan bir işlemi anlatacağım. Bu yaptığımız işlem iş yerinizdeki bereketin açılması ve her şeyin düzelmesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde güzel sonucu alacaksınızdır. Aynı zamanda arkadaşlar bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Belki daha farklı sıkıntı problemler de çıkabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizdeki ağırlıktan kurtulmak için yapılacak olan işlemi anlatacağım. Hani üzerinize böyle karabasan gibi bir ağırlık olur. Bu sizi tamamen etkisiz bırakır. Bunu düzeltmek ve olumlu hale getirmek için kendinizi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana WhatsApp değil, Instagram üzerinden Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın ve sizlere yapılması gereken işlemleri orada anlatırım. Hatta yıldızname bakımı yapıyorum ücretsiz olarak. Bana orada yazan herkese hocam bana da ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilir misin, yapabilir misin diye sorarsanız orada size yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve elimden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.